Şimdi Songül Demir kardeşimiz bize bir soru sormuş. Hocam açığa çıkmak, yani açık liseye geçmek mantıklı mıdır diye. Çünkü çoğu öğrenci arkadaşlar 12. sınıf öğrencileri 12'ye geldiklerinde bu fikir onlarda belirginleşmeye başlıyor. Şimdi ben sana bunun hem böyle bir detaylı bir cevabı için bir videolu cevap vereceğim. Bir de bu benim hep karşılaştığım bir soru. Her sene bu var. Yani bununla ilgili sorular geliyor bize. Şimdi ben 4-5. Yılım bu milli eğitimde ve milli eğitimde bu sorular son zamanlarda çok fazla oldu ve geçişler de artmaya başladı. Şimdi insanlar niye bu soruları soruyor? Okula gidiyorlar ve okulda derslerde 12 derslerini dinlerken TYT ihtiyacını, yani TYT'ye çalışma ihtiyacını kapatmak için 12. sınıf derslerindeyken TYT'ye çalışıyorlar. Yani adam sınıfta iken 12. sınıf dersinde iken TYT açığını kapatmaya çalışıyor. Bunu kapatamayınca da ne oluyor? İşte kendisinin daha fazla zamana ihtiyacı olduğu için hani okuldan çıkarsam, yani açığa çıkarsam TYT'ye ayıracağım zaman ya da AYT'ye ayıracağım, 11. sınıfa ayıracağım zamanın artacağını söylediği için ne yapıyor çoğu insan? Açığa çıkma ihtiyacını hissediyor kendisinde. Bu da en doğal hakkıdır. Sonuçta eğitim sistemimiz buna imkan sağlıyor. Yani insanlar açıktan da liselerini bitirebiliyorlar ki bundan hiçbir kötü bir yan yoktur. Hatta şöyle söyleyeyim, çok iyi derece yapan bazı öğrencilerimiz okuldan son sene kendini açığa alır. Ondan sonra bunun üzerine gider ama bunların tabii ki bir alt yapıları vardır. Adam 11. sınıfta 12. sınıf konularını bitirmiştir. Ona göre biraz daha planlı, sistemli olmak gerek, mantıklı olmak gerek. Şimdi sana iki tane durum ve iki tane hikaye anlatacağım. Sonra da benim öğrencilerimin açığa çıktıktan sonra bizim okul profilimizdeki bir öğrencinin açığa çıktıktan sonra ki başarısından bahsedeceğim. Şimdi bak kardeşim Songül. Birinci seçeneğinde eğer şöyle bir durum varsa, yani birinci durumu anlatayım sana. Sen okuldasın ve okulun ders ortamı olarak, yani ne diyelim, okulunuz senede bir tane ya da iki tane tıp fakültesi çıkaran bir okul mu? Yani öğrenci profil kitlesi iyi mi okulunuzun? Eğer okulunuzun öğrenci profil kitlesi iyi ise 12. sınıf hocaları genelde okulda Yani prestij dersidir 12. sınıf dersleri ve hocalar o derslere girer. İyi hocalar girer 12 derslerine. Şimdi böyle bir durum varken senin hocaların iyiyse, ders verimliliği açısından bir şeyler alabiliyorsan, yani okulda yaptığınız günlük 6 saatlik bir dersin sen 4 saat verimli olduğunu düşünüyorsan, o zaman okulda kalıp eve döndüğünde yol, yemek ya da herhangi ihtiyaçlarını düştüğünde senin TYT açığını kapatacak ve 11. sınıf açığını kapatacak zamanın olacaktır. Ama ne diyorum? Okuldaki hocaların iyi ve sistemli bir şekilde giden bir ders var ise. Eğer böyle bir durumdaysan okulda kalman taraftarıyım. Çünkü evde geldiğinde TYT ve 11. sınıf açığını kapatabileceğin çok güzel zamanların olacak. Eğer sen bu durumdayken, yani hocaların iyi, her şey okulda iyi, bu durumdayken açığa çıkarsan ne gibi bir durum oluyor onu anlatayım. Öncelikle mesela okulda 6 saat ders çalıştı, 6 saat ders anlattılar ve sen bunun 4 saatlik bir verimini sağlamışsın. Bu maksimumdur. O da 4 saat. En iyi hocalar da olsa 6 saat sana ders anlatsalar oradan bize gelecek en fazla verim %70'tir arkadaşlar. Çünkü her şeyi derste anlamayız ve eve iş getiririz. Eve iş getirir öğrenci, o da nedir? Eve geldiğinde ek ders çalışır. 12. sınıfa ek olarak sen okula gittin 6 saat, 2 saat yol diyelim, gitme gelme, yemek gibi. Toplam 8 saat ve sen buna ek olarak 2 saat çalıştığında 12. sınıf için günlük olarak 10 saatlik bir çalışma yürütüyorsun okula gidince. Kalan ekstra zamanlarında TYT, AYT çalışıyorsun. Tabii ki zor bir durum. Eğer 12'ye kadar geldiğinde herhangi bir 11'den 9'dan 10'dan bir şeyler getirmedin, çalışmadıysan yarı da çalışmış olabilirsin. Ama sonuç olarak bir iş yükü getirmişsin 12'ye kadar kendine ve kendini zora sokmuş olabilirsin. Ama öyle bir öğrenci değilsen tabii ki ne yapabilirsin? Eve geldiğinde ek çalışmalarının süresini azaltırsın. Ve 12 artı TYT artı 11. sınıf çok rahat bir şekilde çalışırsın. Şimdi bu durumdayken sen okulda derslerin ve hocaların iyiyken açığa geçtiğinde ekstradan sana şöyle bir durum oluşuyor. Misal sen açığa geçtin kardeş. Okulda giden kayıp ne oldu? 10 saatti. Şimdi açığa geçince ne olur biliyor musun? Açığa geçtiğinde kendine YouTube'dan güzel bir ekip kurabilirsin. Yani hocaları seçmek senin elinde olur. Hocalar senin elinde olduğu için videoları izleyeceksin. Çünkü 12. sınıf videolarını izlemek zorundasın. Bunu konu bankası kitaplarından öğrenemezsin. Matematiği, fiziği, kimyayı ve biyolojiyi mecburen sen video izleyeceksin. Bunun da anlamı şudur. Bakın bu videoyu diğer arkadaşlar da dinliyorsa Şimdi matematikten 12. sınıf konusu olarak yaklaşık senin en az 80 saat dersin var. 80 saat ders dinleyeceksin 12. sınıf konusu olarak. Fizikten yine en az 40 saat ya da 50 saat ders dinleyeceksin. Kimyadan yine 50 saat ders dinleyeceksin. Toplamda diyorum tüm AYT sürecin 12. sınıf konularının toplamda 50 saat kimyadan, yine 40 saat de biyolojiden. Bu ne demek? 80 matematikten izledin, 50-50 fizik kimya 180. Hadi 20 saatte biyoloji dinledin diyelim. 200 saatlik bir çalışma yapacaksın. 12. sınıf için yapacaksın bunu. Ve bunu yapınca şöyle bir durum oluyor. Sen günlük diyelim ki kaç saat video izleyeceksin? 4 saat. Ek çalışma olarak 7 saat çalıştığında bak sana 3 saat kar sağlamış oldu açık. Okulun iyi olsa bile sana ne yapıyor? 3 saatlik bir kar sağlıyor açığa çıktığında. Açığa çıkıyorsun ve 3 saatlik bir karı TYT, AYT, onun üstüne bir 3 saat daha koyarsan işte 3 artı 6, 3 daha 6 saatlik TYT ve 11. sınıf çok rahat bir şekilde bitirebiliyorsun. Yani birinci durum için hocaların iyi, okulun iyi. Açığa çıksan da okulda kalsan da TYT ve AYT'yi ne yapabiliyorsun? Bitirebiliyorsun. Hiçbir sorun olmuyor. Ama şöyle bir durum var. İkinci durumdan bahsedelim sana. Bu birinci durumda okulun iyi olduğu, hocaların iyi olduğu, senin memnun olduğun bir durumdu. Bir de şu durum var. İkinci durum. Şimdi okula gidiyorsun. Derse gidiyorsun ve derste hoca, çoğu hoca 12'leri serbest bırakıyor ve sen orada çalışmaya zorunda kalıyorsun. Ders esnasında çalışırken gürültü ya da okul atmosferinde çalışma azmi yoksa, yani okulun işte bir tıp mezunu ya da tıp mezunu bırak %50'lik bir mezun bırakıyorsa, yani üniversite yerleştirme sayısı azsa, yani okulun amacı ya da şeyi, motivasyonu YKS'ye uygun değilse, yani aslında kötü bir okulsa arkadaşlar, hocanız sizi böyle ne itmiyorsa, yani iteklemiyorsa, işte tam verim sağlayamıyorsan, o zaman okuldaki senin toplam yaptığın 6 saatten en fazla bir saatini ne yapacaksın? İçine yani sindireceksin. Yani senin 5 saatlik bir kaybın olacaktır. Bu maalesef böyle arkadaşlar. Yani sonuçta eğitim bizim gördüğümüz ve sonradan öğrendiğimiz bir şey. Sen orada 6 saat ders dinlesen de eğer orada nitelikli bir ders yapılmıyorsa o zaman bu dersin yaklaşık %80'i çöp olur. Yani anlatılan o %80'lik kısım gider. Ve bu gidiş de en fazla yani çok çok kısa bir zamanda gidiyor. Anlatılanların 80'ini sen bir hafta içinde kaybedersin ve aklına hiçbir şey gelmez. Zaten okula sen ne yaptın? 6 saat gittin. 5 saatte 12 için çalışırsan 11 saatin gidecek. Yani günlük olarak ciddi derecede bir zaman kaybın olacaktır. Ama tabii sen ön hazırlığın varsa, yani 11, 12, 9, 10'u tekrar etmişsen, yeterli bir çalışmaya yapmışsan kardeş, ne yapacak? Bu süreçler bu kadar da kötü olmayacak. Ama diyelim ki en kötü koşullarda senin 12'in eğer okulda alamadığın verimi sen evde kapatmaya çalışırsan ve 12'de gidip TYT çalışıp dersi dinlemesen, asıl bu daha kötü bir durum. Öğrenciler genelde derse girer ama o dersi dinlemez, TYT AYT çalışırlar. İşte burada böyle yapacaksan kesinlikle TYT'ye ve AYT'ye 11. sınıfa zamanın kalmayacaktır ve sürecin sonunda büyük ihtimal 40 tane TYT netin olacak. Yaklaşık 30-35 tane AYT netin olacak. Yani sıralama olarak da 400 binlerle yani 700 bin gibi bir sıralamaya düşeceksin. Böylece ne olacak? 12. sınıf senin yaptığın bu çalışmalar seneye devam etmek zorunda kalabilir. Eğer okulun kötüyse açığa geçmek tabii ki daha mantıklıdır. Şimdi şu iki tane durumdan bahsettim. Birinde açığa geçmek, birinci durumda açığa geçmek bir şey fark ettirmiyorken, çok bir şey fark ettirmiyorken, ikinci durumda açığa geçmek kar sağlıyor. İkinci durumda hani senin okulun ve ortamın seni itmiyorsa, yani seni rekabet ortamında hissettirmiyorsa tabii ki açığa geçmek daha mantıklı görünüyor. Şimdi olanı söyleyeyim. Durum buyken, yani öğrenci bunları yaparsa bu şekilde olacakken benim her sene girdiğim sınıflarda yaklaşık 30 tane öğrencinin içerisinde 5 ya da 6 kişi açığa geçmek ister. Açığa geçmek isteyen 6 kişinin sadece 3 tanesi açığa geçer. Çünkü tam bir karar veremez. Açığa geçtikten sonra onlara hep bana sorduklarında hani şunu söylemiştim. Bireysel çalışmaya ne kadar uygunsun? Sen bireysel çalışma yapabilen bir öğrenci misin? Eğer bireysel çalışma yapabilen bir öğrenciysen açığa geçtiğinde hani sorunlardan bir tanesini elemiş oluyorsun. Çünkü bireysel çalışma yapamayan bir öğrenci bireysel çalışma yapamaz arkadaşlar. Açığa geçtiğinde bocalar. Ve açığa geçtiğinde yine bir boşlukta hissedeceğinden sanki kendine yani okul bitmiş tatile girmişsin gibi hissedersin.
Ama şu süreç içerisinde ek bir avantajın oluştu. Pandemi sürecinde herkes okula gitmedi. Yaklaşık 7 aydır okula gitmiyoruz ve bu duruma aslında alıştın. Yani okula gitmemek, yani açığa geçip okula gitmemek senin için bir olumsuz durum olmaktan çıktı. Bu pandeminin nedeniyle oldu. Yani sen şu an evinde ders çalışabiliyor musun, bilmiyor musun? Yani onu bir kere kendine sor. Eğer evde ders çalışabiliyorsan o zaman açığa çıkmak okulun da eğer kötüyse senin için mantıklı olacaktır. Ama bu senin için çok iyi olacak. Ama daha önceki süreçlerde tabii biz pandemi döneminden bahsetmiyoruz. Ondan önceki süreçte açığa çıkan öğrencilerimin hiçbirinin başarılı olamadığını gördüm. Başarılı olamamasının sebebi sadece açığa çıkmaları değil arkadaşlar. Şimdi 9-10 geçiyor. 11 geçiyor ve tren kalkıyor ve sen ne yapıyorsun? 12'de çalışmaya başlıyorsun. Tabii geç mi? Geç değil. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama gerçekten hani açığa çıkmaya iten nedenlerin arasında aslında 9, 10 ve 11. sınıfta kendine ne yapmamış olman, ders için zaman ayırmamış olmandan kaynaklanıyor. İşte şu an duyduğun fazla ihtiyaç zamanı aslında senin 9, 10 ve 11'de orada yapmadığın çalışmaların zamanı arkadaşım. O yüzden açığa geçtiğinde her şey güllük gülistanlık olur mu? Bu tamamen senin elinde. Açığa geçen bir öğrenci bireysel çalışmasını pandemi döneminde eğer gerçekten yapmış ve ben geçtiğimde iyi çalışırım diyorsan, ki bu süreci 6 aylık bir izlenimde kendine sor. Dürüst ol kendine, de ki hani ben iyi çalışıyorum, bak YouTube'dan izliyorum, gidiyorum oradan bakıyorum, o kitabı alıyorum, çözüyorum. Hani iyi gidiyorum. Rehber videolarımı izlediysen, tekniğimizi gördüysen iyi, her şey iyi. Bu tekniği yapmak için zaman gerek, zaman, o zaman bana ne yapalım, açığa geçeyim zaman çıksın diyorsan senin için açığa çıkmak mantıklı ve bir haktır. Bunu ne yapabilirsin? Geçebilirsin. Yani ikinci durumda okul kötü ve ortamın iyi değilse açığa geçmek gerçekten mantıklıdır arkadaşım. Ama açığa geçtin diye de ne yapmayacaksın? Dediklerime kulak ardı etmeyeceksin. Yani senin gerçekten ciddi anlamda ders çalışman lazım. Ortamın iyi olması lazım. Açığa geçtiğinde bir de evde kalacaksın sürekli. Eğer evde sana ailen tarafından işte bir iş buyruluyorsa, yani seni ek bir zaman kaybına neden olacak durumlar oluşuyorsa bu gibi durumları ve bazı stres durumlarını, sıkıntı durumlarını da ne yapman lazım? İşin içine katman lazım. Bu önemli bir karardır. Çünkü şöyle bir durum var. Açığa geçtiğinde okul senin için biter. Okul senin için bittiğinde ve 12. sınıfın açığa geçtiğinde derslerini, sınavlarını da açıktan yapacağın için onlara da yine çalışman gerekecektir.
Bu da yine bir zaman kaybı olabilir. Ve açığa geçtiğinde senin okulun bittiği için sanki sen kendini bir tatilde hissedip bir boşluğa düşüp ne yapabilirsin? Bu durumdan olumsuz etkilenebilirsin. Tüm süreci iyi değerlendirmen lazım. Kendine güveniyorsan ve ikinci gruptaysan, yani ikinci grupta okulun iyi değil, ortamın iyi değilse, okul bir zaman kaybı olarak görüyorsan, bu kendi fikrinde, o zaman açığa geç derim. Ama onun haricinde açığa geçtiğinde her şey garanti olacak diye bir şey yok arkadaşım. İnşallah bu videoyu izleyen ve açığa geçme fikri olan herkese yardımcı olur. Benim bu konu hakkında görüşlerim budur arkadaşlar. Objektif bakarım her zaman. Hani olayın derinlerine inmeniz lazım. Benim gözlemlediğim arkadaşlarımda açığa geçen öğrenci gruplarında iyi bir performans sağlanamamasının nedeni sadece açığa geçmeleri değil, onların 9, 10 ve 11. sınıfta aslında çalışmamalarıdır. Ama sen çalışırım diyorsan neden olmasın? Olabilir tabii ki. Şimdilik bu kadar. İnşallah sorularına cevap bulmuştur. Görüşmek üzere.